Cumhuriyet, en ideal yönetim biçimi, e, demokratik, çağdaş bir sistem. E, halka hayatın tüm mecralarında söz hakkı tanıyan ve alınan kararlara müdahil olma şansı veren bir anlayış. Bu münasebetle Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutlar, nice başarılı yıllara.
Cumhuriyet benim için hem fikren hem zikren özgür olmak demek. Gözümü kapattığımda hayal ettiğim tüm renkleri gözümü açtığımda görmek ve bu renkleri gelecek nesillere aktarmak demektir.
Cumhuriyet, halkın kendi kendisini yönetmesi olarak bildiğimiz bir kelime. Ama onun öncesinde benim için en önemli olan noktası bir yenilik olması ve yenilikleri e, devamında getiren çok önemli bir inkılap olması.
Bence Cumhuriyet ilk insan topluluğundan bu yana insanın yönetilme, adil bir şekilde yönetilme ihtiyacından doğan yönetim şekillerinden en gelişmişidir. Benim kendi şahsi düşüncem, bu yönetim şekli çok uzun sürede devam edecektir. Bu yönetim yönetimi bir teknoloji olarak değerlendirdiğimiz zaman Cumhuriyet en gelişkin yönetim teknolojisidir diyebiliriz.
Benim için Cumhuriyet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir kuralının devlet yönetimine aktarılması, demokrasinin taçlandırılması demektir. Cumhuriyet, bütün halkın idaresi demektir. Montesquieu'nun dediği gibi erdemli insanların rejimidir. Bizi buna layık gören Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet demek çok seslilik demek. Farklı görüşlerin, farklı düşüncelerin, farklı hayatların bir arada uyum içerisinde bir sanat eseri oluşturarak yaşanmaya Cumhuriyet denir. Farklı düşünceleri, farklı görüşleri bir arada nice yıllar boyunca yaşamak ümidiyle Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet benim için ne ifade ediyor? En genel anlamıyla düşünürsem Cumhuriyet hepimiz için bir zafer, mücadelemizin sonunda elde ettiğimiz zaferin simgesi. Ama ben e, daha çok Cumhuriyet denince aklıma gelen şey kahramanlarımız olduğunu düşünüyorum. Yani Cumhuriyet denince Cumhuriyet'in arkasında var olan kahramanlarımızı hatırlıyorum ve onların hatırlanmasını istiyorum.
Cumhuriyet en bilindik tanımıyla bir yönetim biçimi olsa da aslında bu tanım biraz eksik kalıyor. Halkın kayıtsız şartsız ulusal egemenliği elinde tuttuğu bir yönetimin adıdır Cumhuriyet. İleriyi, demokrasiyi, eşitliği hedef alan bir ilkedir aynı zamanda.
En geniş tanımıyla Cumhuriyet özgürlüktür. Cumhuriyet kendi kaderimiz üzerinde söz sahibi olmaktır. Cumhuriyet kadındır. Cumhuriyet erkektir. Cumhuriyet benim. Cumhuriyet sensin. Cumhuriyet var olmaktır.
Cumhuriyet kelimesinin köküne baktığımızda cemden geldiğini görürüz. Yani birleşme, toplama anlamını taşır. Birleşme ve toplanmayı yapan yığın topluluğa ise cumhur denir. Cumhurun özgür iradesini kullanarak seçmiş olduğu yönetim biçimine ise cumhuriyet diyoruz. Benim için cumhuriyet, milletin iradesinin tecellisidir. Özgür yaşamanın adıdır cumhuriyet. Özgür yaşarken toplumun her bir ferdine saygı, sevgi, hoşgörü içinde hareket etmenin adıdır cumhuriyet. Fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmenin adıdır cumhuriyet. doksan yedinci yılını kutlayacağımız Cumhuriyet Bayramı'nın tüm ülkemize kutlu olmasını diliyorum.